Kaplumbağalar neden kabuklarına girerler?
Korunmak için.
Korktukları için.
Korktukları için.
Korktukları zaman girer. Çünkü bizden korktukları için.
Korktuklarında, çünkü kabukları onların evi.
Korkunç bir şey olduğu için. Korktukları için. Korunmak için. Evlerini bulmak için. Çünkü bizlerden korktuğu için.
İnsanlardan korktukları için ya da su onlara değince onlara bir zarar verebilir. O yüzden su girmesin diye kabuklarıyla kendileri korurlar.
Kaplumbağalar bir tehlikeden korunmak için refleks olarak kabuklarının içine saklanırlar.
Korunmak için.